Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz muzlu magnolia tarifi. Tarif aşamasına geçelim. Tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 4 yemek kaşığı un, 1 paket tatlılar için olan krema, bir tane vanilya, 1 paket. Pürüzsüz olana kadar karıştıralım ve ocağımıza alalım. Pişene kadar karıştırmaya devam edelim. Pişti, pürüzsüz hale geldi. Şimdi kaselerimize blenderdan geçirdiğimiz bebe bisküvilerini koyalım. Üzerine muz yerleştirelim. Onun üzerine muhallebimizi koyalım. Sonra üzerine kalan bebe bisküvilerimizi serpiştirelim. Magnolyalarımız hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız.